Adım Barış. Abi kızlara karşı çok nezaketliyiz ama kızlardan çektiğimiz ne ya?
Ne kadar sevimli, ne kadar sevimli. Kızları erkekler, bayanlar, amcası, dayısı, bazı yerlerde bazı kişiler için söylüyorum. Akrabaları, şunu bunu falan o kadar eziyorlar ki o çocuklar da ona karşı direnç geliştiriyor. Ve karakter erozyonu başlıyor bu sefer. Yani mesela dalga geçiliyorsa o dalga geçilmeye karşı ne yapacağını öğreniyor. Küfrediyorsa küfre karşı nasıl tavır koyacağını öğreniyor. Ya biri garip bir yüz ifadesi göstertiyorsa ona karşı ne yapacağını öğreniyor. Dolayısıyla o bir nevi Terminator gibi oluyor. Böyle gergin, sinirli, asabi, her türlü garip ve çirkin tavrı yapmaya hazır. Yani çok özür dilerim, halk arasında tabiri caizse belirtildiği gibi kaşar oluyor. Yani 3-4 kere kaşardan geçmiş oluyor. Gayet sakin mesela bir delikanlıyla diyor işte kahve içmeye çağırıyorlar. Genellikle klasik yöntemleri o. Kahve içmeye gidiyor ama kız onu elinde böyle çok özür dilerim bazı insanlar için diyorum, bazı şeyler maymun gibi oynatacağından emin oluyor. Zeki oluyor kızlar genellikle, çok akıllı ve yaman oluyorlar. Erkekler de kompleksli ve bazen zayıf oluyorlar, çocuksu ve güçsüz oluyorlar. Onu böyle parmağına takıp oynatıyor. Yani onun zaaflarını görüyor. O zaaflarından ona yaklaşıyor. Ezim ezim eziyor. O da sinirleniyor, karşı atağa geçiyor. Bu sefer küfürleşme başlıyor. O ona hakaret ediyor, o ona hakaret ediyor. Barışıyorlar. Yine küfrediyorlar birbirlerine. Karşılıklı güvensizlik had safhada oluyor. Telefonda kız ona soruyor, sen şu an neredesin diyor. Yani fuhuş mu yapıyorsun gibi soruyor daha Türkçesi. Erkek de onu aradığında sen de şu an fuhuş mu yapıyorsun tarzında soru soruyor. Yani aslında Türkçesi bu. Dolayısıyla erkekler kadınlardan bir kısmı nefret ediyor. Bir kere kızların çekici ve cazibeli olmasını suç olarak göstertiyor toplumun büyük bir kesimi. Kızlardan bir kere erkeklerin birçoğu soğuyor. Yani çünkü bakımlı, temiz ve kadınsı olmak bir yana erkeksi kaba, sert ve duygusuz olmak durumunda olduğuna inanıyor genç kızlar. Yani sevgisiz bir dünya onlara sunuluyor. Dolayısıyla erkekler de bunlarla karşılaştıklarında gartlı geliyorlar zaten. Yani nefret ruhuyla geliyorlar. Ve şiddetli bir kavga ve nefret ruhu hemen kendini göstertiyor. Bunun sonucunda da gençlerin arasında homoseksüellik acayip yaygınlaştı. Kendi aralarında daha rahat anlaşıyorlar ama homoseksüel olarak. Bu şeytanın bir oyunu.
Ve toplumda bu bela gittikçe katlanarak gelişmeye devam ediyor. Birçok yerde. Bir genç kız, gidin sorun 19, 20, 21 yaşında genç kızlar, erkeklere güveniyor musunuz? Bir sorun. Hemen hemen hiçbiri güvenmiyor. Bu nasıl elde edildi? Özel elde ediliyor. Kızlarla ilgili sorun erkeklere, kızlara güveniyor musunuz? Adamlar güvenmiyorlar. Kızlar erkeklere, erkekler de kızlara güvenmiyorlar. Çünkü din ahlakı yaşanmıyor. İslam ahlakı yaşanmıyor. Allah korkusu, Allah sevgisi yaşanmıyor. Çocuklar, mesela genç kızın yüzünde o, hepsini tenzih ediyorum. O çirkef ve kavgaya hazır ifade hissediliyor. Konuşuluyor. Yani şüpheli, şüpheci, tedirgin, her lafa hazır, her laftan şüphe eden, ince ince planlar yapan, oyuncu, menfaatinden çatıştığında çirkeflikten asla çekinmeyen bir ruhta büyük bir kitle geliştirdiler. Ailesi de destekliyor böyle bir yapıyı zaten. Bazı genç kızlar da eğer mazlumsa ailesi tarafından, toplum tarafından feci şekilde eziliyorlar. Güçleri yetmiyor. Arkadaşları eziyor, dalga geçiyorlar lisede. Hatta döven çete kızlar oluyor. Kızları dövüyorlar. Onlar da artık kendini tamamen bırakıyor. Son derece bakımsız, saçları keçeleşmiş, kirli, sağlıksız. Birçoğunun birçok enfeksiyon rahatsız oluyor. Kulağında, başka yerlerinde mantar hastalıkları, şunlar bunlar. Yani zahiren sağlıklı gibi görünüyorlar. Hemen hemen yani büyük bir çoğunluğunda çok ciddi hastalıklar var. Sağlıksız oluyorlar. Bunu ortadan kaldırmak ancak Kur'an ahlakıyla mümkün, İslam ahlakıyla mümkün, Allah korkusu, Allah sevgisiyle mümkün. Öbür türlü bu bela bu çocukları böyle ezmeye devam edecek. Bak her gün söylüyorum, dışarı çıkın bakın genç kızlara. Hangi genç kız göğsünü gere gere gezebiliyor? Hangisi dimdik etrafına bakarak yürüyebiliyor? Hemen hemen hepsine yakın bir kitle, topluluk, gözleri yerde. Hiçbir yere bakmıyorlar. Sevgiden korkuyor. Bak sevmekten korkuyor, sevilmekten de korkuyor. Bir de sevecek kalitede adam bulamıyor. Çünkü mesela delikanlıyla arkadaş olmak istiyor. Delikanlıların birçoğu kadın karakteri göstertiyor. Duygusal, romantik, kadın gibi ağlıyor, laf sokuyor, dedikoducu, kuşkucu ve gururlu, enaniyetli ve kibirli. Genç kızı sürekli mahcup etmek, küçük düşürmenin peşinde. Yani onun bir açığını bulsun, o bir hata yapsın, onu orada hemen mahcup etsin. Laf cambazı oluyor. Genç kızlar da bundan çekindikleri için onlar da o laf cambazlığını geliştiriyorlar.
Bu sefer birbirlerinin işte kusurlarını görmeye yönelik, birbirlerini o yönden ezmeye yönelik tavırlar oluyor. İşte yok boyun kısa, yok kulağın büyük, yok gözünün birisi küçük, birisi büyük, yok dudağının bir kenara yukarıda birisi aşağıda, ipsiz, sapsız, abuk subuk şeyler. Ve genç kızlar da hassas oldukları için buna kafaları takılıyor. Cidden üzülüyorlar. Ve hakikaten kendilerine güvenlerini kaybediyorlar. Bir de şeytan gibi oluyor insanlar. Birçoğu, bazıları değil veyahut. Hepsi aynı o çocuktaki o kusuru yakalıyor. Ya o kadar güzel yönü varken onu görmüyor da. Ya diyor dudağının diyor, üst kısmında biraz fazla yukarı doğru gibi geliyor bana diyor. Ya başka güzelliğini göremiyor musun? Başka şey göremiyor musun? Mesela kadınlarda basen daha geniş olur bu doğal olarak. O diyor mahvolmuşsun sen diyor. Kızcağız korkuyor abi, çok mükemmel yani tam kadın. Dolu dolu kadın. Erkek kalçası gibi olmadı diye onu mahcup ediyor çocuğu. O da korkuyor mesela kazak bağlıyorlar hatta. Korkuyor kalçası belli olacak diye. Halbuki çok çok yakışıyor ona, bayağı güzel. Belinin inceliğini bile suç gibi göstertiyorlar. Mesela göğsünün büyüklüğünü suç gibi göstertiyor. Ya gayet güzel işte kadına yakışır. Veyahut göğsü küçük oluyor biraz normal. O da çok yakışır kadına. Onu büyük bir kompleks ve bela haline getiriyorlar çocuğa. Adeta hayata küstürüyorlar. O yüzden genç kızlar da delikanlılar da mutlu olamıyorlar. Halbuki Allah korkusu, Allah sevgisi olsa, Allah için insanlar sevilse, saygıya, hürmete önem verilse, değer vermeye önem verilse, Allah'ın muhteşem bir tecellisi olarak kadın görülse, kadına insanlar hayran olur, tutkuyla bağlanırlar. Ama değerlerini bilmiyorlar kadınların. Yani çok büyük bir nimet var. Yani altından bir sarayda yaşıyorlar ama kıymetini bilmiyorlar. Öyle diyelim.